Histon proteininden kısaca ben bahsedeceğim bugün inşallah. Bu proteinin çok özel bir yapısı var. D N A incelendiğinde D N A'nın e, proteinlerden oluşan yapısında e, trilyonlarca bilgiye sahip olduğunu görüyoruz. Ve bir, bir bilgisayar çipinin aldığından trilyon kat daha fazla bilgi içerdiğini görüyoruz. Ve bunun içinde proteinlerin hepsi çok önemli. Mesela e, histon proteinine baktığımızda bu proteinin dış kısmı pozitif e, yüklü ve pozitif yük dağılımı var. Bunun e, önemi neden önemli? Çünkü farklı bir etki yaratıyor. Pozitif yük olduğu için üç boyutlu bir hale geliyor ve D N A'nın bilgi depolamasında bu pozitif yüklü olması ve üç boyutlu olan şekli çok güzel ve çok ihtiyacı olduğu bir bilgi. İşte histon proteini de ona bu bilgiyi sağlıyor. Histon proteini, amino asitleri düşünelim. Amino asitlerin dizilimine göre proteinlerin yapıları da ve özellikleri de farklı oluyor. Bunlara baktığımızda da bunlar çeşitli şeylere yol açabiliyor. Evrimcilerin sözlerine baktığımızda evrimciler proteinlerin tesadüfen oluşamayacağını şu an kabul ettiler ve bunu zaten açıklayamıyorlar. Biz sorduğumuzda tek bir protein nasıl oluşabilir mi tesadüfen diye, zaten şu anki cevapları hayır diyor. Tek bir proteinin tesadüfler sonucunda oluşması imkansız. Amino asitlerin de diziliminin çok güzel, güzel bir şekilde olması gerekiyor ve bunların hepsi Allah'ın kontrolünde. Onlarda tek bir yanlışlık ve hata ve bir farklılık olduğunda o proteinin oluşması zaten imkansız. Bunların hepsi mükemmel bir komplekslik içerisinde. Bunları kendileri de zaten itiraf ediyorlar. Daha önce birçok evrimci bilim adamı, tanınan bilim adamı bunu söylüyor ve itiraf ediyor. Proteinlerin tesadüfen oluşamayacağını, müthiş bir komplekslikte olduğunu kendileri de söylüyor maşallah. Bu, tüm evren amino asitlerle dolu olsa bile canlının amino asitlerin tesadüfen birleşmeleri sonucu ortaya çıkamayacağını itiraf edenlerden biri var. Evrimci jeolog William Stokes bu gerçeği şöyle söylüyor. Eğer milyarlarca yıl boyunca milyarlarca gezegenin yüzeyi gerekli amino asitleri içeren sulu bir konsantre tabakayla dolu olsaydı bile yine protein oluşamazdı diyor.
Evet.
Evrimci bir jeolog, bilim adamı bunu kendi proteinin o kompleks yapısını gördüğü için ve bildiği için ve buna şahit olduğu için proteinlerin, amino asitlerin ve D N A gibi mükemmel komplekslikte bir yakını, yapının tesadüfler sonucunda, sonucunda mümkün değil oluşamayacağını, bunun imkansız olduğunu açıkça itiraf ediyor maşallah.
Maşallah.